Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zayıf bağlantı başarım görevi nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Bu gizli bir başarım görevi, tamamlanana kadar gözükmüyor. Şimdiden bilginize sunarım. Takım arkadaşlarının bağlantısının koptuğu 50 maçı tamamla diyor. Şimdi bu başarım görevini nasıl tamamlayabiliriz derseniz, isterseniz eşli, isterseniz de takımlı olarak bu başarım görevini tamamlayabilirsiniz. Hatta zayıf bağlantı başarım görevini tamamlarken de eleştirmen başarım görevini de aynı anda tamamlayabilirsiniz. Onun da taktiğini göstereceğim sizlere. Şimdi ben iki kişilik gireceğim. Livik haritasına gireceğim. Hazır ver. Ha, hazırını verdi. Şimdi maça gireceğiz. Maça girdiğimizde ben tamamlayacağım görevi. Onun için Work'ün bağlantısının gitmesi gerekiyor. Bekleme alanına geleceğiz. Tam uçağa binerken internetini kapatacak. O beni takip ettiği için ben onu alan dışına götüreceğim. İkimiz de aynı anda öleceğiz. Öldükten sonra internetini açacak. Açtıktan sonra zaten otomatik olarak onun interneti açıldıktan sonra onu otomatik olarak lobiye atacak. Biz de böyle böyle 50 defa bu hareketi devam ettireceğiz. 50 taneden sonra bu başarım görevi tamamlanıyor. Şimdi başlayalım. En kolay Livik haritasını tamamlayabilirsiniz bunu. İsterseniz eşli, isterseniz de dörtlü tamamlayabilirsiniz bu başarım görevini. Tek başınıza yapmak mümkün değil. Çünkü arkadaşınızın bağlantısının gitmesi gerekiyor. Arkadaşınız uçağa binmeden önce sizi takip edecek. Sonrasında internetini kapatacak. Siz de onu alana götüreceksiniz. Daha doğrusu alan dışına götüreceksiniz. Siz de o alan dışında olacaksınız. İkiniz aynı anda öldüğünüzde arkadaşınız internetini açacak. Ve böylelikle 50 defa bu hareketi tekrar ettikten sonra bu başarım görevi tamamlanıyor. Peki aynı anda eleştirmen başarım görevi nasıl tamamlanır derseniz onu da birazdan maçın sonuna göstereceğim. Beni takip et. Ha, tamam. Takip ediyor. Şimdi arkadaşım tam uçağa binerken internetini kapatacak. Hangi interneti kullanıyorsanız fark etmişti. Wi-Fi, mobil veri kapatın. Tam uçağa binerken kapatın. Erken kapatmayın. Şu an saniyemizin dolmasını bekliyoruz. Bu arada normalde silahlarda 2 şarjör mermi oluyordu. Şimdi az olmuş. Ya bir git ya. Ha vurdun, ne oldu? Öldük mü? Allah aşkına şu lobide ele silah alma olayı kaldırılsın bence. Her şeye sıkıyorlar. İnsanın kafası ağrıyor maça girmeden. Şimdi tam uçağa binerken arkadaşım internetini kapatacak. Bir numara bana yardım ediyor. Şimdi bir numaranın bağlantısına bakın. Şu an internetini kapattı o. Tamamdır. Bağlantısı gitti gördüğünüz üzere. Bir numaraya bakın. Şimdi alan dışına götürüyorum.
Arkadaşımın sayfasında da maç sonucusu zaman aşımına uğradı. Tekrar bağlan yazıyor. Şimdi böyle gaza öleceksiniz. Böyle böyle 50 defa tekrar ettikten sonra başarım görevi tamamlanıyor. Tamamlanana kadar gözükmüyor bu başarım görevi. Yani elinize bir kağıt kalem alın. İşte her öldüğünüzde bir çizik çekin. Öylelikle tamamlarsınız. İsterseniz de karambole tamamlayabilirsiniz işte uğraşarak. Ben şimdi karambole uğraşmamak adına işte bir elime kağıt kalem aldım. Çubuk çizerek devam ettirdim görevi. Şimdi eleştirmen başarım görevini de aynı anda tamamlayabilirsiniz. Şimdi Easy Work yazıyor. Easy Work'ün yanında bir tane tavuk var. Bir tane de gülen surat var. Bu gülen suratlar oylama oluyor. Ben 5 puan verdim. Gönderiyorum. Devam ediyorum. Böylelikle zaten 50 defa bu maçı tamamlayacaksınız. 50 defa da oylarsanız eleştirmen başarım göreviniz de tamamlanıyor. Aynı anda iki tane başarım göreviniz aradan çıkmış oluyor. Eleştirmen başarım görevini de göstereceğim şimdi sizlere. O da kaç puan veriyormuş, ödülü neymiş bir bakalım. Şimdi görev, başarımlar. Eleştirmen ne diyor? Bir maç tamamladıktan sonra 50 defa takım arkadaşlarını puanla. Biz az önce o gülen suratlarla puanlamış olduk. Zaten 50 defa zayıf bağlantı başarım görevi için 50 defa maça gireceksin. Aynı anda maç sonunda da puanlarsan bu eleştirmen başarım görevini de tamamlarsın. 10 buradan, 30 da buradan 40 puan cepte. Burada 50 AG kazanıyorsun. Bu şekilde. Zayıf bağlantıda da bir tane klasik sandık kuponu kazanıyorsun 30 puan ile birlikte. Zayıf bağlantı başarımını tamamladın diyor. Bu gizli bir başarım görevi. Şimdiden bilginize sunarım. Tamamlanana kadar gözükmez. Zaten ne diyor? Bir tekrardan geçelim. Takım arkadaşlarının bağlantısının koptuğu 50 maçı tamamla. Ben iki kişi girdim. İki kişi giriyorsunuz. Arkadaşınız tam uçağa bindiğinde internetini kapatacak. Zaten sizi takip ediyor ya. Siz de alan dışına götürüyorsunuz. İkiniz aynı anda ölüyorsunuz. Böyle böyle 50 tane maç tamamladıktan sonra başarım görevi tamamlanıyor. Ama o maçın sonunda da işte puanlama yaparsanız eleştirmen başarım görevini de tamamlamış olursunuz. İki tane de aynı anda yapmış olursunuz. 10 puan oradan, 30 da buradan toplam 40 puan başarım puanı kazanmış olursunuz. Şimdi ben tamamlayıp da size göstermek istedim. Şimdi 50 maçı aynı anda tamamlamaya çalışsam çok uzun sürecek. Onun için böyle yapmaya karar verdim. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bol bol yorum yaparak destek olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın.